Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biraz hastayım. Belki canlı yayında şu an gelecek arkadaşlar bunu duymayacak ama rahatsızım. Biraz daha kısa tutmaya çalışacağım bunu. Ee, en azından sizleri bilgilendirmek için. Ee, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar İstanbul borsasından biraz daha bahsedelim. Şu an baktığımız bir günlük grafik. Aslında biz bunu bir saatliğe geçelim. Saatliğe geçtiğimiz zaman şu an aslında buradaki satışı yatırım finansman tarafından gelen bir satıştı arkadaşlar bu. bir nokta dokuz milyara yakın bir satış gelmişti. E, şimdi ise buradaki artışlarının sebeplerinden bir tanesini sizlere söyleyeyim. E, arkadaşlar Bank of America bir milyar sekiz yüz elli bin liralık alım yaptı. Arkasından Q N B Finans altı yüz elli beş binlik e, alım yaptı. İş Yatırım iki yüz elli dokuz bin, Phillip Capital yüz elli bin, yüz elli milyonluk bir alım yaptığını görüyoruz. E, satış tarafında Ziraat dört yüz kırk iki milyonluk, Deniz tarafında e, dört yüz on dokuz milyon, A bir Capital üç yüz seksen altı milyonluk, Info üç yüz elli altı milyonluk bir e, satış yaptığını da burada görüyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da şu anki e, benim beklentim seçime kadar arkadaşlar bu taraflara kadar gelmesini bekliyorum. Sonrasında herkesin de beklediği bir vergi gelebilme ihtimaline karşı buradaki zamansal olay olabilir. Buradaki çizgi yirmi dokuz Mart olarak gözüküyor ama otuz bir olmuyor hafta sonu olduğu için. Ben, e, benim tahminim buralara kadar bir endeksin devam edebileceğini düşünüyorum. Ya da ortalama on bin beş yüz civarlarına. R S I'miz zaten şu an altmış bir e, seviyesinde, yani aslında müsait arkadaşlar. E, bu yukarı doğru yavaş yavaş tekrardan tırmana tırmana da gidebilir. Eğer ki herkesin yani şu anki ağzında dolandığı bir e, vergi sistemi gelebilirse, yani hisse senetlerinden örnek veriyorum, siz aldığınız zaman yerli temalı da olsa yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde otuz, yüzde yirmilik bir alım satım, e, satımlarda bir vergi gelirse biraz burada bir satış gelebilir. Yani aslında ciddi bir satış da gelebilir. O yüzden hani bunları biraz daha değerlendirmek gerekiyor. Ama şu anlık eğer ki devam ederlerse alımlara, yani Bank of America alıyor. Yabancılar alıyor, bizimkiler satıyor. Ee, baktığımız zaman yukarı yönlü biraz daha gidebiliriz. Ee, bakalım, güzel hedeflerimiz var. Dediğim gibi şu an buralara kadar gelebilir. Yani on bin iki yüz altmış seviyelerine kadar da gelebilir. Uzun vadeli arkadaşlar bunlar. Yani hemen olacak diye bir şey yok. Önümüzde daha bir ay, bir buçuk ayımız var seçime kadar. O yüzden buradaki belki e, yükselen trendimiz bile kırılabilir. Aşağı doğru sarkabiliriz. Belki bu hareketli ortalamalardan da yükselebiliriz. Bilemeyiz. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım biraz. E, buralardan tepki de alabilir. Yukarı yönlü de gidebilir. Şimdi arkadaşlar Diğerlerine bakmadan önce direkt sizlere e, arkadaşlar soruyor çünkü. Twitter adresimden paylaşıyorum. Bakın e, orada he, sabahları direkt paylaşıyorum. Kimler alıyor, kimler satıyor arkadaşlar. Derinlik analizlerini, kademe analizlerini de paylaşıyorum. Buradan sizler de takip edebilirsiniz Yatırım Radarı yazarak da. Şimdi bugün arkadaşlar benim az çok tahmin ettiğimiz üzere e, dört yüz kırk sekiz binlik alım olmuş. beş yüz yetmiş dokuz binlik satım olmuş. Önemli değil, gerçekten güzel ilerliyor baktığımız zaman. Patek hala yüksek bir derinliğe sahip. E, kademe analizine bakacağımız zaman şimdi aslında çok da güzel bir şekilde ilerliyor. Yani satımlar çok fazla el değiştirmesi yok yani kısacası söylemek gerekirse. Şimdi burada Patek'e bakalım. Arkadaşlar otuz altı milyonluk bir lotumuz var hala tepede. altmış bir doksandan. Yarın tekrardan açıldıktan sonra bakacağız. yirmi üç bin yedi yüz iki yüz yetmişlik bir emirimiz var. Ya benim tahminim bu şekilde devam ederse Cuma'ya kadar da tavan gider yani. Ee, kademe analizine bakalım hemen. Bakalım ne kadar satışlar olmuş. Tab gıda değil, Patek. Arkadaşlar yedi yüz seksen binlik lot satılmış. Şimdi sizlere e, bir önceki yayında ne demiştim? iki yüz yirmi bir ise burası dört yüz elli beş yüz bin olma ihtimali var diye söylemiştim. Evet, artmış. yedi yüz seksen bine çıkmış ama önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü daha otuz altı milyonluk lot var tepede. Ama bunların da devam edebileceği meçhul. Yani bir anda emirler silinebilir. E, hisse pahalı gelebilir. Sizlere bunu söyleyeyim en azından. E, ama benim tahminimce bu şekilde devam ederse yedi yüz seksen ise yarın çarşamba bir buçuk milyon olsun, iki milyon olsun yani en azından. Ancak burada otuz altı milyonluk lotumuz var. Emirlerimiz de güzel. Silinmediği sürece arkadaşlar cuma gününe kadar devam edebileceğine inanıyorum. Şimdi bor şekere geleyim. Bor şekerde arkadaşlar gördüğünüz üzere alım ve satım lotlarını görüyorsunuz. Ciddi bir el değiştirme oldu. E, dört nokta iki milyonluk alım, beş nokta sekiz milyonluk satım oldu. Satış tarafında Oyak Gedik Tera ünlü olduğunu görüyoruz. E, ort maliyetleri zaten burada otuz sekiz seksen olduğunu da görüyorsunuz. E, güzel bir kar elde ettiklerinde sizler de <laughs> tahmin edebilirsiniz. Info almış en çok, gördüğünüz üzere bir milyon lot almış. Güzel. Ayrıca Bank of America daha yeni girdi arkadaşlar. Yani daha yeni girdiğini görüyorsunuz. Ama bana göre Bank of America girdiyse şu an al satlar dönebilir. Yani tavan serisi de bozulabilir. Bunu da paylaşmıştım zaten Twitter adresimde. Dikkatli olun diye. Çünkü sabah el değiştirmesine baktığımız zaman bir anda beş buçuk milyonluk lot değişimi oldu. Yani inanılmaz bir lot değişimi oldu. Burada zaten en son güncele bakmamıştım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sekiz nokta yedi milyonluk bir otuz sekiz seksenden el değiştirme olduğunu görüyoruz. Pardon, e, derinliğimiz var. Yani hala tavanda sekiz nokta yedi milyonluk lotumuz var. Ama burada beş nokta sekiz milyonluk satış olduğu için Sizlere söylüyorum, çarşamba en kötü perşembe günü bu emirler tazelenmezse büyük ihtimalle ee, tavan serisi bozulabilir. Çünkü fiyat büyük ihtimalle pahalı gelmeye başladı. Şimdi diyebilirsiniz arkadaşlar, bu zamana kadar hep zaten on milyon, on bir milyon, sekiz milyon lot vardı. Ama arkadaşlar şunun bakın. Şurada değerlendirmeniz gereken bir olay var. Bakın burada biraz daha büyütebilir miyim? Arkadaşlar doksan bir bin lot vardı. Tamam mı? Tamam dedik. iki yüz kırk bin lot vardı. Dedik ki beş yüz bin olabilir. altı yüz bin oldu. Diğeri gibi, yani Patek'teki gibi şu an. Ama on bir nokta beş yüz yetmiş dokuz bin lot arkadaşlar. Yani bu kadar lot olmaması gerekiyor. Satışa görüyor musunuz? on nokta yüz otuz bir lot satılmış. Yani aslında burada lotu da görüyorsunuz. on nokta yüz otuz bir bin lot satılmış. Yani az bir lot değil bu. Şimdi şöyle değerlendirin. Yarın eğer ki açarsa yani buradaki lot hepsini el değiştirme ihtimali yüksek. Yani çarşamba günü bor şeker tavan kapatamayabilir. Eğer emirler yenilenmezse. Çünkü satışlar var arkadaşlar. Bunu herkes internetten bakıyor. Twitter adreslerinden bakıyor, değerlendiriyor. İnsanları takip ediyorlar. O yüzden bunları değerlendirdiğiniz zaman el değiştirme oranı ciddi ortam baktığınız zaman ciddi olarak arttığını da göreceksiniz. Ee, yani bakalım yarın nasıl olacak. Umarım ben tahmin ettiğim gibi olmaz. Hepimiz, sizler de en iyi paraları kazanabilirsiniz. Ee, daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. İnşallah on on beş yirmi tavanda gider. Ama analizler maalesef onu göstermiyor gibi kendim için de analiz yapıyorum. Ee, ya burada tamamıyla sizleri al sat demiyorum ama sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sizler de baktığınız zaman bazı şeyleri anlamanız gerekiyor. Yani on bir, on milyonluk satış gelmiş bugün. sekiz milyon alış var. Yani iki milyon eğer ki diyelim ki bunlar da yarın tavan oldu diyelim. Tamam mı? Bunlar el değiştirdi. Daha yeni emir gelmedi. Arkadaşlar on milyon daha satış gelirse iki milyon zararda olur. Yani tavan bozulur. Bu sefer aşağı doğru çökmeye başlar. Satışlar gelir. İnsanlar panik yapar. O yüzden bu şekilde değerlendirmenizi e, umuyorum arkadaşlar. Şimdi tab gıdamıza geçelim biraz hızlı bir şekilde. Tab gıdamız saatlik bazda aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Burada dediğim gibi siz arkadaşlar şurada, şurada mıydı? Aynen şu tarafta dediğim gibi bir kısmi olarak hacim, hacimden gelen bir destek olabilir diye söylemiştim e, dünkü videoda. E, buradan gördüğünüz üzere bir mum aşağı sarkmış, sonrasında yukarı doğru gitmiş. Neden yukarı doğru gitti? Çünkü arkadaşlar R S I çok düşüktü. Yani on dokuz seviyede bir R S I'miz vardı. Mecbur yukarıya gidecekti yani. Şimdi baktığımız zaman otuz sekiz seviyesine gelmiş R S I. E, tekrardan satış var. E, yapacak bir şey yok bu konuda. Ama dediğim gibi yukarı yönlü güzel geldiğini de sizler de görüyorsunuz. En azından yüz otuz altılardan yüz kırk bire kadar geldiğini görmüş bulunuyorsunuz yani. Burada takip etmeniz gerekiyor. Tabii ki takip etmeniz gereken yerler çok önemli. E, hareketli ortalamaların hala üstüne çıkamamış maalesef. E, R S I'de de düşen bir kanal oluşturmuş. Kötü. Yani yükselen olsa zaten güzel bir yukarı gider. Biraz daha aşağı yönlü de gidebilir, değerlendirebilir. E, belki şu bölgeden bir daha destek de alabilir. Belki destek de alamayabilir arkadaşlar. Şimdi sizlere Tab Gıda'yı da buradan gösterelim el değiştirmelerini. E, Tab Gıda'yı gördüğünüz üzere bugün beş yüz elli altı bin lot alımı var. üç yüz altmış beş bin satış tarafında var. Aslında yukarı yönlü gitmesi gerekirken maalesef aşağı yönlü gitti. Derinliğe de bakalım arkadaşlar şurada. Bir sonraki ay zaten buranın on tanesini göreceğiz, merak etmeyin. Ee, sadece bir tanesini görüyoruz şu an. Kapanış rakamını görüyoruz. En son arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an satışın daha fazla olduğunu görüyoruz. Şu emirden yüz otuz dokuz bin lot satışta bekliyor. Ee, buradan Tab Gıda'ya bakalım. Şimdi burada on ikisinden itibaren e, bakmayalım. Son güne bakalım. Uygula. Lot ağırlığı iki yüz yetmiş sekiz. Satış tarafı yüz yetmiş üç bin lot. Burada aslında yüz kırk T L seviyesinden biraz daha eksiye düşmüş olabilir. Çünkü yüz kırk on eşit, yüz otuz dokuz on tarafında biraz daha baskınlık olduğunu görüyoruz. Bunlar pek fazla etkilemez ama maalesef nedense böyle bir ters duruma düşmüşler. Alım güzel aslında, yükselmesi gerekiyordu. Düşüşe geçmiş arkadaşlar. Şimdi Avrupa Kent'e bakalım. Avrupa Kent arkadaşlar kırk altı geldi. Hani benim size söylediğim kırk altı gelebilir mi? Gelir mi? Diye tahminde bulunduğum e, Avrupa Kent gördüğünüz üzere kırk altı seksen dörde geldi. Yani mutlak tepki alabilecek bölgesi burası. E, ama şöyle bir avantajı var. Bunun normalde yükselmesi lazım. Yani ama burada hacim yemiş. Hacim yedikten sonra burada tekrardan düşmeye devam etmiş. Çünkü R S I on dokuz seviyede. Yani aslında yükselmesi gereken yerde yükselmemiş maalesef ki. Ee, dediğimiz rakamlara da geliyor. Yani aslında dediğim rakamlar benim formasyona bağlıydı. Harmonik formasyonları. O harmonik formasyonuna bağlı olarak baktığımız zaman maalesef düşüş gösteriyordu. Ben de bununla alakalı video attığım zaman tepkileri de görmüştük. Ee, sorun değil ama dediğim gibi bakın burada dediğim rakam geldi. O yüzden ben kendi açımdan mutluyum, huzurluyum. Ee, yanlış bir şey <laughs> vermemiş olduk en azından, öyle söyleyeyim size. Ee, burada dediğim gibi mutlak olarak alabileceğimiz tepki bölgesi arkadaşlar şu bölgeler kırk altı temeli olabilir. Ama belki bir mum gelebilir aşağı doğru, sonra yukarı doğru devam edebilir. E, baktığımız zaman da on on dokuz seviyesi güzel seviye. Son olarak da şu Avrupa Kent'in e, neler olmuş onlara bakalım.
üç yüz altmış dokuz binlik alım var. üç yüz yetmiş dokuz binlik satış var arkadaşlar. E, pek fazla aslına baktığımız zaman bir ciddi bir el değiştirmesi yok. Ama neden bu kadar düştüğünü de gerçekten anlayamıyorum. E, hacimsizlik e, çok kötü. Ama yani belki Avrupakent güzel yerlere de gelebilir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü şirket güzel bir temettü e, ödemesi de vereceğini söylüyordu. E, ayrıca de İstanbul'da bir kentsel dönüşümde bir proje alırlarsa da emin olun güzel bir şekilde yükselebileceklerinden tahmin edebilirsiniz. Baktığımızda T E P Q N B olarak almışlar. Ziraat Deniz Garanti olarak sattıklarında görüyoruz arkadaşlar. Derinlik olarak Avrupa Kent'e bakalım. E, şu an eşit durumdalar. Yani alış satış olarak kırk altı bin lot satış, otuz yedi bin lot alış. Ama dediğim gibi şu anlık bunlar en son rakama belirliyor. Yani kırk altı seksen dört üzerindeki olan rakamlara belirliyor. Bir sonraki bunların on tane kademesini göreceğiz arkadaşlar. Avrupakent G O'ya da baktığımız zaman şu an en fazla lot değişen kırk yedi elli olduğunu görüyoruz. Burada yüz seksen dört binlik alım, yüz otuz yedi binlik satış olduğunu, kırk yedi kırk ikinin de satış tarafında baskın olduğunu, kırk altı doksan ikinin de satış tarafında baskın olduğunu görüyoruz. kırk yedi kırk iki, kırk altı doksan iki. Yani aslında buradaki kaynak, düşüş kaynağı bence şu iki satış baskınlığı olabilir ama çok da büyük bir satış baskınlığı değil yani açıkça söylemek gerekirse. Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Ee, bundan sonraki videolarda tab Gıda ve Avrupa Kent'i eklememi istiyorsanız, devam etmemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, burada takip ettiğimiz Sahol, Tüpraş, Doğaç, Yayla, Sönmez Pamuk, Türk Hava Yolları, Sasa gibi hisse senetlerini de ekleyebilirim. Ee, tab Gıda ve Avrupa Kent'i çıkarabilirim. Zaten yeni halka arzlarımız da gelmeye başladı. Onları da listeye ekleyeceğim. Yorumlarda sizler de belirtirseniz şunu şunu ekleyebilir misiniz diye söyleyebilirsiniz. Ee, en azından ona da bakarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Yoruma bakalım. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin abi. Bu Avrupakent bekle bekle nereye kadar patron neden alım açıklamıyor. Aksine umursamıyor. Hissesini koskoca borsada eksi şirket Avrupakent patron çık, e, gıkı çıkmıyor. Vallahi Fatih, benim elimde olan bir şey olsa ben direkt söyleyeyim. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. Ama benlik bir şey değil maalesef. E, şirketler yüksek e, rakamlardan halka arz oluyorlar. Ama şimdi yeni halka arz olan şirketler güzel yerlerden oluyor yani. Değerli şirketler bunlar. E, bunları bu yeni olanları da bakabilirsiniz. Mustafa Açan BIST için vergi getirilmesi söz konusu değil. Bunu bütün uzmanlar söylüyor. Öyle bir şey olması durumunda Türk borsasına yatırımcı kalmak bu mümkün değil. Yani ben de zaten e, gelecek olanı söylemedim ama söz konusu var. Yani her ekonomist bunu söylemiyor. Uzmanlar bunu söylemiyor. Borsa İstanbul'a e, gelip gelmeyeceğini de garantisi yok. Ama vergi olarak bir şey getirilebilir.
Yani sonuç olarak bir belli bir B S M V vergisi alınıyor zaten satışlarda biliyorsunuz. Belki o arttırılabilir hisse senetlerine satışlarda. Yatırım fonlarına zaten herkese bir korku yaydılar. O korkuda mesela örnek verelim. E, orada açıklama kısmında döviz bazlı olarak söylediler. E, isim isimde mesela bakıyorsunuz döviz yazıyorsa onlarda yüzde kırka kadar yetkilendirme verildi. Ama artı olarak da başka yatırım fonlarına da, yani yerli temalı hisse yatırım fonlarına da, değişken fonlarda zaten kısmi olarak var. Hepsine de belli bir vergi getirilebilir. Yani şu an Nisan'ın sonuna kadar bazı yatırım fonlarında biliyorsunuz ki stopaj e, muaf. Belki o kaldırılabilir. yüzde onluk kısım yüzde yirmi de olarak arttırılabilir. Yani her şey olma ihtimaline göze alınarak aslında yatırım yapmamız gerekiyor. Paramızı değerlendirmemiz gerekiyor. Ben yatırım fonları videomda da şunu belirtiyorum. Arkadaşlar en kötü ihtimalle yüzde üç nokta yetmiş beş aylık kazanmamız gerekiyor ki mevduattan daha iyi para kazanalım. Bir de en kötü ihtimalle TÜİK rakamlarına göre enflasyon baz aldığımız zaman onu da yüzde altı buçuk üzerinde kazanırsak yemede yanında yatın diye değerlendirebilirsiniz. Ekleyelim hocam. Ha, ekle, eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Avrupakent düşük kaldı, en azından kalkana kadar bakalım. Tamam olur. Ee, Avrupakent kalsın o zaman. Hocam tab Gıda bundan sonra nereye eklenebilir? Yatırım tavsiyesi olmadan. Yani Tab Gıda'da şirket biliyorsunuz ki doksan dokuz yüz T L civarlarından ben en son destek seviyesi bu demiştim Murat Kaya. Ee, buradan itibaren yükseliş gelebilir açıklaması yaptıktan sonra ertesi gün e, bir anda yükselmeye başladı. Maalesef kapta da bir açıklama yaptılar. O kapta da yüzde seksen büyüme hedeflediklerini belirttiler. E, sonrasında iki yüzden fazla da mağaza açmayı istediklerini, yani en kötü ihtimalle eğer ki dediklerini yaparlarsa arkadaşlar kendi e, değerlerini yüzde seksen büyüme odaklıyorlar. E, bunu da siz Tab Gıda'nın şu anki fiyatından da üst değerleri de düşünebilirsiniz. Evet. Şimdilik o zaman e, videoya sonlandıralım arkadaşlar. Yarınki yayınımıza da katılırsınız. Çok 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 seviniyorum. Yarın birkaç tane de hatta yorumlara da belirtirseniz şu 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 hisse senetlerinde ekleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz diye onları da ekleriz arkadaşlar. E, şimdiden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum kendinize. Siz de benim gibi hasta olmayın. Kendinize iyi bakın. Sıcak tutun kendinizi. Görüşürüz.